Clap.
Go.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ın bir bölümüyle daha karşınızdayım. Ee, ben video dışında basmıştım köy binası sekize ve dün akşam belediye binası sekiz olduk. Ee, yeni şeyler geldi, beklettim. Satın almadım hepsi, hiçbirini. Videoda alırım diye. Ve inşallah video bitmez de çöp olmaz. Şu Şunun da inşaatı bitiyor şu an, yirmi üç saniye. Ee, şunları da altı dakikalık video dışında basayım dedim. Boş kalmasın dedim. Şöyle bitirelim hepsini. Hemen şöyle geçelim. Allah. Heh. Hemen dükkana gel. üç inşaatçımız var. En düşük şeylerden başlayacağız. Mesela şöyle. Şunları şuraya dizelim. Ben video dışında yeni bir düzen alacağım. Aa, klan savaşı başlamış mı? Bakarız. Bakalım. Yok, daha başlamamış. Hazırlık günü bugün. Ee, hemen şöyle dükkandan. Ee, kaynaklarımızı alalım. Kara iksir sondası kaldı. Onlar uzun olduğu için şimdilik almayacağım. Yani sonradan alacağım. En son onları alacağım. Şöyle. Belediye binası sekiz duvarları. Heh. Şimdilik bunlar burada kalacak. Evet. Heh. Ve dün çok güzel bir saldırı geldi dün akşam. Yani çok güzel bir saldırı gerçekleştirdim. Tamı tamına milyonluk bir milyon ganimet kastım. Birer milyonluk hani hesapta kaçlı var bu ya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on altı, neyse sonra yaparız. Ve hmm, arkadaşlar dün yayınladığım bir çekiliş videosu vardı. Çekiliş videosunda bir şey unuttum demeyi katılmak için e, abone olup like atacaksınız. Ekran fotoğrafını alacaksınız. E, Instagram'dan beni takip edip dün yayınladığım çekiliş videosunda yaptım. Bunun e, aşağısına videonun altına linkini koydum. E, takip edeceksiniz Instagram hesabımı ve oraya o ekran fotoğrafını gönderip o videonun altına katılıyorum yazacaksınız.
Evet arkadaşlar, katılıyorum yazacaksınız. Şöyle şunları dikelim. Aksi takdirde olmuyor. Yani yaptıklarınız boşa gider. Onları yapmazsanız olmaz. Şöyle, şöyle tuzaklara gelelim. Evet. Bayağı bir tuzak geldi. Ve başka şeyler de geldi bayağı bir. Evet, bitti. Tuzakları bitirdik. Savunmalar. üç saat, üç saat, iki saat, bir gün. Şunu dik. Savunmaya gel. Şurada da kaynaklarda da bir şey var. altı saat. Onu sonradan yapacağım. Sonra gel. Buradan büyücü kulesini dik. üç saat. on üç saniyeye bu, bu bitsin. Sonra başka bir şey yapalım. Hemen gelsin bu da. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar ilk önce e, şeyleri yapıyorum. En düşük sürelileri yapıyorum ki sonradan daha rahat bir şekilde gitsin. E, mesela şuradan üç saatlik havanı dikiyorum. Ve bunlar üç dört saat sonra ben oyuna tekrar gireceğim. Dükkandan e, dört saat, altı saat, bir gün. Gireceğim, şu dört saatle altı saat alacağım. Bir de şuradan kara iksir sondasını alacağım altı saatlik. dört saatlik şey bitince, e, bu kara kışla bitince savunmalardan bu e, bomba kulesini alacağım. Bir gün sürüyor toplam süresi. Şöyle ben video dışında bir tane düzen alacağım ve şuradan bir araştırma yapalım. Ee, ne yapalım? dokuz yüz bine bence çarpmayı yapalım mı? Yok ya, iki buçuk milyona şunu yapalım. Çünkü bu ejderha saldırıları yapıyoruz zaten, çok fazla işimize yarayacak. Şu iksiri bitirdik. Şöyle dükkanım. Ee, evet, her şeyimiz hazır. Savaşta yapabiliriz bu bölüm. üç milyona dokuz oluyor ama bunlar eksik. Zaten yapmayacağım. Bu köyde çoğunlukla maxlayıp öyle geçeceğim ve kahramanı da maxlamaya çalışacağım. Hemen isterseniz bir saldırıya girelim. Videomuz bitmesin çok istiyorum. Neden? Çünkü biterse tüm bunlar boşa gidecek ve kaydı da almamış olacak. Ben şöyle bir şey yapacağım. Bu biraz beni uğraştıracak ama bu risk almaya değer. Yani almamaya değer. Videoyu burada bitireceğim ama tabi devam edecek video. Ee, ben tabi başka bir kayıt alacağım. Çünkü çok riskli oluyor böyle, bu video bitebilir bir anda, korkuyorum. Bir sonraki yani ne bir sonraki videolarda gidip geliyorum.
Geldim. Yani o videoyu risk atmak istemedim. Neden? Çünkü her şeyi aldık. Silinirse o videoyu büyük sıkıntı olur ve ben böyle bir risk almak istemiyorum. Biraz daha uzun sürecek işim. Montajlamam gerekecek o videoların, bu videoyla o videoyu ikisini. Çünkü çok riskli. O kadar ganimet harcadık, yaptık bir şeyler. Şöyle bu videoda dört beş dakikalık olsun bu çekimde. Hı. Şöyle güzel bir ganimeti bulalım. Altın, iksir falan. Ben geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Zaten fazla uzun sürmedi. İki köy değiştirdim. Hemen bu ganimet geldi. beş yüz bin, beş yüz bin gayet güzel ve ganimetleri dışarıda. Ve depolar full. En sevdiğim köy. Ölü gibi köy. Ölü muhakkak bu köy. Yani adam oynamış bırakmış. Ben şöyle bak. Şuradan. Şöyle oyunun biraz sesini kısalım. Şöyle ilerleyelim. Bu arada belediye binasını yükselttikten sonra bunlar da e, şey oluyor. Araştırma binasının verdiği son seviyeye yükseliyorlar. Ondan dolayı gayet rahat. Ganimetlerimizi alıyoruz ve görev için şu parti büyücülerini attık. Seni de şuradan. Nerede lan Barbar Kral? Lan Barbar Kral ha, baş. Ana boş boşuna şeyini kullandım. Unuttum Barbar Kralı attığımı. Neyse sorun değil. Üçler miyiz? Bir ihtimal. Evet, tüm ganimetleri aldık. Eksi yemek istemiyorum. Artı da çok az almak istemiyorum. Bu hesapta ana hesabın kupasını geçtik. Artık ben buna mı ana hesap desem, ona mı ana hesap desem bilemiyorum. Şöyle hemen. Evet. Yap. Ee, Zula çekiliş ve mi çekilişimize katılmak için yapmanız gerekenler: önceki videoma gitmelisiniz. Çekiliş videoma. Orada videoyu beğenip abone olmalısınız. Ekran fotoğrafını alıp bana Instagram'dan atıp ve Instagram'dan beni takip etmelisiniz. Yoruma da o videonun yorumlarına da katılıyorum yazmalısınız. Ee, o şekilde katılmış olacaksınız. Ben hepsini kontrol edeceğim. altmış abone de vereceğim. yetmiş abonede biraz geriye sardım. Üf, sekiz yüz seksen bin, yaklaşık bir milyon bonus geldi be. Ne güzel, ne güzel. Ondan önce size şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Dün akşam saatlerinde yaptığım bir saldırı ganimeti çok güzel ve köy e, kötü bir savunma, bakar mısın? Birer milyon, bir milyon iki yüz yetmiş beş bin iksir, bir milyon altın. Böyle bir ganimet şansa yani. Tüm şansımı herhalde, hayat şansımı orada kullandım. Ana hesaptan saldırıyorum buraya.
Tabii o an çöp atmaya gittiğim için savaşı tam izleyemedim ama tekrardan izledim ben de o zaman. Şöyle dört x'e saralım. Tüm ganimeti çalmışız adamdan. Kökmüşüz. Eksi de yemedik. Adam yani öyle bir şey yapmış ki tüm ganimetleri aynı noktaya koymuş. Ya ben de gayet güzel temizinden cukkaladım ganimetini. Evet. Evet, gayet güzel ilerledik. Baksanıza. bir milyon bir milyon altın, bir milyon iki yüz yetmiş beş bin iksir, üç bin yedi yüz elli kare iksir. Bir de artı on beş kupa. Temiz. Temiz yani. Adamın şu an köyüne bakmak istiyorum. Ana hesaba geçmeden önce bir saldırı daha yapalım. Ben bir köy bulup geliyorum arkadaşlar. Durduralım videoyu. Şarjım az. Arkadaşlar iyi bir köy buldum yani. Üçleyemeyebiliriz ama ganimeti güzel, ganimeti alabiliriz. Ben şöyle şuraya ilk önce şuradan üç tane at, üstüne bir tane at. Oo, iki tane şuraya at, gayet güzel. Şuradan ejderhalarla ilerliyorum. Arkalarına bunları atıyorum. İki ejder de attım mı? Aslında ben biraz fazla ejder atıyorum. İşimi garantilemek amacıyla, ama oyun sonunda da o ejderler gidiyor işte. İsraf olan ejderler oluyor. Evet. Şu an parti büyüleri, büyücüleri olmasaydı bir sürü işleyebilirdim. Neden parti büyücülerini alıyorum? Çünkü e, görev var. Onu yapmak için iksir ürünü veriyor ödülde. Belediye binasını aldık adamın. Belediye binası altıymış. Evet. Gayet güzel büyücü kulesini al aslanım. Adamsın. Gayet güzel gidiyor. Üç diyebilir miyiz acaba? Üçleriz. Hava savunması kalmadı adamda. Evet, adamda hava savunması kalmadı. Okçular da zaten ejderlere fazla hasar veremiyor. Bir de üç seviye ejder olunca sıkıntı büyük adamda. Evet. Video fazla uzadı. Şöyle ömrümüzden ömür geçiyor bunları beklerken.
Arkadaşlar, siz günde kaç saat Clash of Clans oynuyorsunuz? Bir yorumlara yazar mısınız? Ya da oyun, farklı bir oyun. Bir yorumlara yazar mısınız? Merak ediyorum. Ben beş altı saat falan oynuyorum böyle. Toplam tabii. Arada dinleniyorum tabii ki de, böyle manyak değilim ben. Şöyle size de görevi göstereyim. Ne görevi? Hmm. Ha işte şu görev arkadaşlar ve bence bunu bitiririm ben. İksir ürünü veriyor. sekiz yüz X P veriyor bir de. Ve şurada da görevler var artık. Yani yapmayı düşünmüyorum ya onları. Şöyle bunları yaptık. Zaten orada kalmamış. Şöyle. on tane şundan yapmalıyız. sekiz tane bundan. on tane bundan. O şifa büyüsü indirimde ama gerek yok. Bu şekildeydi arkadaşlar videomuz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kapan. Böyle sıkıntılar oluyor arkadaşlar. Evet, like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.